Bir kadın sıyrıldı bu gece. Karanlığın karnını yararken nasıl da karanlıktı. Kararlıydı. Bir kadın doğdu bu gece. Ölümün sonsuzluğuyla can buldu. Tekrar tekrar dirildi. Ve bir bataklıktan çıkarmışçasına çıktı gecenin yıldızlı çamurundan. Bir kadını uyuttum az evvel. Eli yüzü kanlıydı. Masumdu. Elbiseleri insanlığı ürkütürdü. Ama en çok gücü endişe verirdi. Şimdi uyanırken bu kadın, herkes sonuna hazırlansın. Çünkü bin kez öldüm ve dirildim. Bin kez soyundum ve giyindim. Bin kez aç kaldım ve doydum. Bin kez uyudum ve uyandım. Şimdi ise niyetim karanlığı kanla yıkamak ve aydınlanmak.